Evet arkadaşlar, yine güzel bir çekiliş gününde on sekiz sıfır beş iki bin yirmi tarihi itibariyle sniper moduna atlayışımızı gerçekleştireceğiz ve kazanmaya çalışacağız. Bakalım başımıza ne gelecek. Hemen sonrasında ranked gelecek arkadaşlar sizin için. Bugün çekilişler devam etti. Çekilişlerde kazanan güzel kardeşlerimiz ve kazanamayan o güzelim arkadaşlarımız oldu. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi burayı bir temizleyelim de bu bizim için bir şey olsun. Önce bir tatlı niyetine. Ondan sonra da Miramar'ı temizleriz.
Yok. Nereye atlayalım peki?
Güzel soru. Aa, şuraya atlayalım.
Sola gidelim mi?
İşareti koydum.
Olur. Olur.
O göl gibi yer var ya, burada bir burada biraz bir şeyler alırız. O göl gibi yere atlayan çok oluyor. Sonra o göl gibi yere gider, orayı temizleriz.
Ha.
Oradan işimize bakarız. Şurada birazcık kuşanalım.
Aynen.
Zaten bu modda malzeme sıkıntısı yok ya.
Ve hepsi. Tabancaya gerek yok bu modda.
Evet. Biraz bir şeyler aldıysanız herkeste bir şey var mı?
Benim benim full.
Öyle bende.
Nereye gidiyor?
Tamam, şu göl gibi yer var ya Ferhat. Şurada göl gibi bak iki yüz yirmide. Oraya doğru gidelim.
Burada adam var.
Dürbün olan var mı fazla?
Ben çok
Şimdi şurada zaten hepsini bulacağız kardeşim, gelsen. Yalnız buraya dikkat edin ha. Buraya mutlaka atlayan olur.
arkacı var ya, beni arkaladılar.
Aa, zıpkın.
Ben cover'dayım ama yine de gelebilir, rushlayabilir.
Sen çok mu uzak? Abi sen bizden çok uzaktasın. Ferhat.
Ha, siz nereye atlamışsınız? Siz başka yere gitmişsiniz, doğru ya. Ben sandım siz de buradasınız.
Allah Allah. Niye öyle oldu? Benim işaret göz...
Allah, ben Rozhok anladım, o yüzden Rozhok'u anlat, atladım ya.
Aa,
Olmaz ya, ben çayımı alacağım şimdi.
tamam o zaman biz burayı senin hatırına temizleyelim.
Aynen abi, ben sizi izlerim ya.
Tamam. Bugün de sana çay molası verelim.
Vallahi aynen, çay da alamadım bir iki saat.
İnşallah.
Oğlum yetişemezsin ki, nasıl kurtaracaksın? Işınlanarak mı gideceksin? Zaten kurtarılabilseydi ben gidip kurtaracaktım. Kerato. Burada üç seviye kask var. Kaskın var mı şey? Ali.
Var abim var. Sağ olasın.
Alana girmemiz lazım.
Aynen abi koşuyorum ben.
Koş koş koş. Ben geride kalmışım ya, biraz unuttum.
Ne yazdı Zeynep?
Sen git sen git. Askerle ikiniz temizlersiniz ben alana ölürsem. Herhalde ben alana öleceğim ya. Unuttum ben alanı. Neyse yetişirim. Belki de yetişebilirim, bilmiyorum ki. Askere doğru git. Asker seni korur. O iyidir.
Tamam abi.
Yani birbirinizi, birbirinizi koruyarak bir win alırsınız buradan.
Abi adam var herhalde.
Ben de yetişiyorum.
Recep'in karşısında değişik bir adam vardı ya.
Yayından ghostluyorlar Ferhat ya. Sanki beş yüz bin abonemiz var da. Tam önümde de adam var bak. Tam önümde.
Bir de abi yayında süre farkı yok mu?
üç numara otuz saniye. kırk kırk beş saniye.
Erkin yayın.
Ali o adamları biraz uğraştırsana. Sismis varsa sismis at kardeşim. Çünkü benim hiç canım yok. Ee, asker adamları sıkıştırsana.
Buradalar abi.
Asker adamları sıkıştırsana.
Abi kit de koymuyorlar ya oyunlara. Artık kit yok ya. Asker çık, bana doğru gel, bana doğru gel. Şeye dört numaraya doğru gel. Önünde bir yerlerde.
Burada abi adam. Burada tepede.
Aha bak. Abi arkanda adam lan. Allah Allah. Abi yanından geçiyorsun adamı nasıl görmüyorsun asker ya? Abi adamın yanından geçiyor asker, beni yanılttı ya. Yanından geçiyor adamın da adama dönüp vurmuyor ya. Tövbe tövbe arkadaş. Oğlum sen adamın yanından geçmedin mi? Sen adama niye sıkmıyorsun bir tane lan?
Abi biri sıkıyor. Biri var abi burada.
Orada değil la, orada değil. Solda, solda, sol tarafa bak. Ha orada bir yerde. Daha solda, daha solda. Solunu sağını bilmiyor ki çocuk.
Burada abi tamam.
Heh, gördün mü? Askere nokta atışı yer söyleyeceksin ki görsün de vursun.
Ben sıkıyorum. Allah.
Ali askerin peşinden git Ali. Duvarın içine girmeniz lazım. Hatta okulun üstüne çıkın. İçine girin. Gir okulun içine, üste çık. Heh. Çık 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 çıkabiliyorsan bir daha çık. Heh. Orada şimdi hareketli bir oyun sergilerseniz iki tarafı da öldürebilirsiniz.
Abi.
Düşman görüldü.
Kırmızı evdekilere de bak. Kırmızı evdekilere de bak. Kırmızı evdekiler üç yüz otuzda Ali. üç yüz otuzda. Taş arkası bak. üç yüz otuz beşte Ali bak. Kaçıyor. Şahin Nesirli abi bana günlük ödülleri vermiyor. Bilgisi olan var mı demiş. Vallahi bilmiyorum kardeşim.
Oğlum ne oldu lan?
Orta kalite bilgisayarlar P U B G'de çok kasıyor demiş. Vallahi herkesinki kasıyor koçum ya. Bizimki yüksek kalite, bizimki bile kasıyor. O emülatörden kaynaklı. Bak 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 önündeki kulübede, önündeki sağındaki kulübede, sağındaki kulübede iki kişi. Vur vur vur. Bir bomba salla la, gitme la, bomba salla. Açıkta solda adam var oğlum, gitme. Daha oraya gidiyor ya. Bomba salla, gitme. Tamam. Aferin. Bak sol sağında bir tane daha var. Kulübeye doğru geliyor adam bak. Öbür kulübenin arkasında. Gördün mü? Evet aferin. Hadi alırsınız hadi.
Nerede abi tam olarak?
Abi kulübede işte, önündeki kulübede la Ali.
Ha gördüm.
Çıkışta kaç tane kulübe var? Bir tane kulübe var işte. Vur vur. Ağaçtan geçiyor, vur. Bomba at, bomba at, bomba at. Bomba at. Müsait durumda. At bombanı.
Kim var abi?
Sis atıyor, kendi görüşünü kapatacak bak. Lan, harbi süper zeka ya.
Tamam aferin. Bir kişi daha var. Bak burada. Ali yardım etsene. Ali sen neredesin Ali?
Şurada bir tane arkamda adam vardı da.
Abi onu bırak sen askere yakın oyna Ali ya.
Şu an orada. Aha gördüm.
Adam zor durumda. Solda da adam var. Solda seni görüyor, seni vuracak. E yönünde yüz beş. Oradan kaç, oradan kaç. Çapraz ateşte kalacaksın. Gir eve. Üst kata çık, üst kata çık. Bırak orayı. Solunda adam var. Heh, çık üst kata. Tamam. Sol yüz beş E yönü. E yüzde var. Bir de yüz beşte yüz onda var. İki kişi var orada. Onları da alırsanız zaten geriye bir de arkanızdaki adam kalıyor.
Aynen şurada bir tane adam vardı da.
Ali orada yüz beşte ve yüz onda iki kişi var. Bir tane de arkanızda adam var. Arkadan backstep yemezseniz oyun sizin. Hadi bakalım. Alanı da size verdi.
Aha.
Vur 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 vur. Vur vur la, bekletme la. Çok güzelsiniz. Evet kaldı iki kişi. Biri E yüz beşte. O daha çıkmadı. E yüz beşten çıkabilir. Bir de sol tarafınızda olabilir. Ali'nin olduğu tarafta olabilir. Heh. Ulan tarif ede ede oyun kazandırdık ya.
Aha gördüm, adam burada.
<laughs> Arkadan backstep yemeyin dedik.
Adam geliyor.
Hadi alırsın hadi.
Bom ha, bombayı var.
Sargı basıyor. Aş- Ali aşağıya dal. Ali aşağıya dal. Adam yalnız kalmasın. Gir gir asker gir. Tamam bir kişi kaldı. Kapıyı ört. Hadi duvar arkası. Ali duvar arkası.
Ali şuna bir tane vur ya. Ulan oğlum vallahi var ya, hani adamı var ya bildiğin şeye fıtık ettiniz
Aldım.
Aynen.
ya. Bildiğin fıtık ettiniz yani. Çok çalışmanız lazım oğlum ikinizin de. Çok çok sıf, sıfıra yakın yani, biraz çalışın lan.
Haklısın abi.
Benim videoları izleyin. Hadi size ödev. Bu videoyu yayınlayacağım ki ders olsun. Ulan tarif ede ede oyun kazandırttırdık ya. Hadi bakalım, elinize sağlık.
Haklısın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu oynamak kadar oyunu okumak da çok önemlidir. Bugün de bu video sizlere ders niteliğinde olacak. Umarız beğenmişsinizdir. Ben oynamadım ama resmen tarif ettim. Oyunu oynamış kadar da yoruldum yani. Oynasam bu kadar yorulmazdım. Zaten ölmemin bir sebebi de askerin yanındaki burnunun dibindeki adamı görmemesiydi. İşte buna çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Yani takım arkadaşınıza doğru giderken sağa ve sola bakarak gitmeniz lazım ki arkanızda, sağınızda, solunuzda düşmanı takım arkadaşınızın yanına götürebilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Gençler teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza sağlık. Ranka geçeceğiz. Bu videomuzu yakın zamanda paylaşırız. Teşekkür ettik. Umarız yine başka videolarda görüşürüz.